Arkadaşlar selam. Bugün Cumhuriyetimizin 100. yılına özel bir video hazırlamak istedim. Bu videomuz yine kodlamayla alakalı olacak. Kısa bir video olacak. Hemen ekranımı göstereyim. Şu şekilde bir görüntümüz olacak. Bu görüntümüzü yüzdelik bir dilimde %0'dan %100'e doğru netleştireceğimiz bir kodlama yapacağız. Haydi kodlamaya geçelim. Projemizde ekranda gördüğünüz üzere bir index, style, script ve background JPEG uzantılı bir dosyamız bulunuyor. Hemen HTML5 taslak kodumu çağırıyorum. Şurayı da yeniliyorum. Kaydettikçe görelim. Videomuzun başlığı, konusu image loading blur effect şeklinde yazdığımızda burada direkt title'da gözüktü zaten. Ardından CSS kodumu çağırıyorum. Body'min içerisinde bir divim olacak. Bu div'i loader container şeklinde bir isim veriyorum. İçerisinde bir image'imiz olacak. Bunun da içinde div içinde tutalım. Şu şekilde yaptım ve buraya ID de vereceğim. Script kısmında kullanmak adına. Buraya geliyorum. Image src, zaten tek resmimiz var. Alt kısmını yazmamıza gerek yok. Şöyle bir tane class verelim sadece resim için. Bunun dışında bir de şu an için gözükmeyecek ama sayfayı ilk başlattığımızda gördüğünüz yüzdelik bir sayılar vardı. Bunu da göstermemiz gerekiyor. O kısmı da şöyle yapalım. Bir tane div açalım. ID'si number olan, ardından buraya da 0 yazabiliriz. Bir de class verelim buna. Number center diyelim. HTML kısmında kodlamamız bu kadar. Sadece bir script ile şeyimizi çağıralım. JavaScript dosyamızı çağıralım. Onu da şu şekilde çağırdıktan sonra işlemimiz tamamlanıyor. Şu kısmı kapatıyorum. CSS kısmına geldim. CSS kısmında hemen body ile padding ve margin'i sıfırlıyorum.
Margin 0. Ardından loader container'ımız vardı. Onu yazdım. İçerisine sayfamın yüksekliğini ve genişliğini belirteceğim. Width'ine de 90 diyelim. Position relative diyelim. Ardından image'imiz var. Image için position relative, height'ine de sayfa yüksekliğimizle aynı yapabiliriz. Yani div yüksekliğimizle. Ondan sonra center adında bir class'ımız vardı. Bu class'ımızla da position'ı absolute, transform translate'i eksi 50 yüzde virgül eksi 50 yüzde şeklinde yapıyorum. Sayfanın ortasına ayarlamaya çalışıyorum şu an resmimi. Left'imi çok geride bu tarafta kaldığı için 55 yapalım. Nasıl duracak? Şu an için güzel. Bir de top verelim. Ortalayalım. Bunu da %80 yüzde şeklinde yapabiliriz. Biraz daha da düşürebiliriz hatta. İşte 90 gibi şöyle yazımız gözüksün. Onun dışında image'imiz nokta image, normal image etiketine yazacağımız width genişliğimiz minimum %100 olsun veya 90 diyelim bunu. Minimum 90 olsun. Virgül 900 piksel. Şu şekilde bir tasarım oldu. Bu böyle olunca şunu düzeltebiliriz tekrardan. 70 yapsak. Evet, güzel. Bu şekilde. Ardından number için şu an için gözükmeyen bir sıfırımız var. O da resmin altında gizli saklı bir yerde diyebiliriz. Bunu font size'ını 50 piksel yapalım. Şu an için gözüktü. Ekranda gördüğünüz üzere şurada gözüküyor mu? Şöyle seçmeye çalışayım. Evet. Font family'sini değiştirebiliriz. İşte Poppins yapalım. Ardından font weight'ini 600. Rengini siyah yapalım. Veya beyaz daha iyi olur. Şu şekilde bırakamadım. Ardından Şöyle bir kod yazalım. WebKit text stroke 2 piksel HD 0 0 yapalım. Buradaki amacım niye kabul etmedi? Number şu şekilde gördüğünüz gibi şu an oldu. Az önce üzerinde fareyle seçtiğim için gözükmüyordu. Rengini beyaz yaptık bu sıfırın. Arka planında da dikkat ederseniz stroke, yani 2 piksellik bir stroke kalınlık, yani çerçeve gibi bir şey yaptık diyebiliriz. Sıfırı belirteceğimiz bir işaretleme yaptık diyelim. Script kısmına geldim. Script kısmında const tanımlıyorum. Bu const'la image element eşittir document nokta get element by id. Bu bizim image'imiz olacak. Ardından number'ını tanımlayalım. Const number element eşittir document get element by id. Bu da bizim number diye tanımladığımız ID'miz olacak. Ardından diyeceğiz ki let count sayımız başlangıçta 0, const max count, biz yüzdelik dilimde yaptığımız için en fazla da olabileceği sayı 100 olacak. Sıfırdan başlayacak, 100'e kadar gitmesini istiyoruz. Bu süreçte de resmimiz de yani ilk başta gözükmezken sonrasında daha net bir şekilde gözükmesini sağlamaya çalışacağız. Bunun için const yazdım. Increment loader şeklinde eşittir dedim. İki tane şey oluşturdum. Yine eşittir. Şu şekilde bir alan açtım. If dedim. Count, eğer bizim sayımız, yani şu an için sıfırımız 100'den küçükse, yani burada yüzde yazabiliriz ama max count diyelim. Max count zaten 100. Count'ı artır. Yani ilk yapacağımız işlem bu. Bizim sayımızı artır. Ondan sonra number element dedik. Nokta text content, yani bizim şu an sadece ekranda gördüğümüz sadece sıfır var. Bu sıfırın yanında biz yüzdelik dilimi de göstermek istiyoruz. Content eşittir count artı Şu şekilde yapıyorum. Şuraya bir yüzde işareti koyuyorum. Şu şekilde, pardon. Bunu da yaptık. Ardından aşağı indim. Burada da diyorum ki const opacity, const'un opacity'si, yanlış yazdım pardon, eşittir count bölü max count. Bunu tanımladık. Ardından image element nokta style nokta opacity eşittir opacity. Burada yazdığım şeyi yazdıktan sonra anlatmam daha mantıklı oluyor. Bunun nedeni de şu. Const opacity ile dedik ki biz buraya kendi bir ad oluşturduk. Yani bunu atıyorum ASD de yazabilirdik. Burada da ASD yazmamız gerekirdi ama. Şöyle söyleyeyim. Count'umuzun max count'a bölümü bizim opacity'mizi oluştursun diyoruz. Bizim image elementimizin style'ındaki opacity'yi de burada yazdığımız opacity ile eşitliyoruz. Yani aslında değişken tanımlamayı yapıyoruz diyebiliriz. Ardından image element ile style filter'ını düzeltelim. Style nokta filter eşittir şu tırnakların arasına blue, şurada bir dolar sembolü olacak. Tekrar parantez, 10 eksi 10 çarpı opacity yazıyorum. Şöyle göze düzgün gözüksün. Ardından şu parantezin arasına da piksel yazıyorum. Şu alana diyorum ki bu bizim if'imizin içerisinde olacak işlem. Şu alan yanlış yazmışım. Şu alan if'imizin içerisinde olacak işlem. Şuraya else if diyorum. Else if, eğer farklı bir durum varsa count, farklı bir durumdan kastımız da count artık arttıracağız ve arttıracağız. Her seferinde bu döngüden döngü sürecek, sürecek, sürecek. Sonunda count ve max count eşitlenecek. Yani %100 olma durumu sonucunda varacağımız durum olacak. Buraya da clear interval loader interval diyoruz.
Bizim ilk başta tanıdığımız loader interval dedik. Burada tanımlamamız number element nokta text content. Bu işlem tamamlandığında artık sayıyı gösterme, yani burası boş gözüksün diyoruz. Şu alana else if'in altına bu, şu alana noktalı virgül koymayı unutmayalım. Ardından şu döngüyü çalıştıracağımız kodu yazalım. Const loader interval, burada tanımladığımız loader interval eşittir set interval. Şurada ilk döngümüzün şeyi increment loader virgül 60 yazıyoruz. Buna da nokta virgülümüzü koyalım ve sayfamızda da dikkat ederseniz şu anda sayımız %100'e kadar artıyor. Artarken de opacity'sini %100'e çıkartıyor. Aslında sayımızla opacity'yi eşitlediğimizi düşünebilirsiniz. Sayımız 0 iken opacity'miz 0, sayımız 100 iken opacity'miz de 100 olacak şekilde bir blurlama çalışması yapmış olduk. Şu şekilde sayfamızda büyütüp tekrardan gösterecek olursak bu şekilde %100 bir şekilde gözüküyor. Arkadaşlar, hepinizin şimdiden Cumhuriyet'in 100. yılını kutluyorum. Daha fazla bu tarz içerikler isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.